Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte M T A Script paylaşım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, şimdiden söylüyorum, bu sistem satılıktır arkadaşlar. Tamamen gösteri amaçlı videoyu çekiyorum. Haberiniz olsun. Ee, bir önceki videolar gibi e, sisteme ulaşmak için, sistemi satın almak için de açıklama kısmındaki Discord sunucum üzerinden veya da Discord e, adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. E, gençler, sistemimiz zaten başlıkta da gördüğünüz gibi çay toplama sistemi arkadaşlar. Çay sistemi. E, farkındaysanız mesleğe yönelik sistemler tanıtıyorum genelde. İsterseniz hemen e, geçelim abi. Slash topla yazıyoruz arkadaşlar. Slash topla bilgi yazarak burada e, çay vesaire toplayabilirsin diyor arkadaşlar. Topla çay yazıyoruz. E, Blevus'u başarılı çay toplamaya başladı. Envanterimizde şu anda hiçbir şey yok görmüş olduğunuz gibi. E, bu arada ben it, e, itemslarını, e, fotoğraflarını vesaire her şeyi ayarladım. Sizde ayarlı olmayabilir. Siz bunu tamamen ayarlamanız lazım. Eğer sistemi alırsanız zaten üç gün boyunca destek açabiliyorsunuz. Yani benden destek alabiliyorsunuz. Bu e, fotoğrafları vesaire hepsini ben ayarlıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, eğer ki sistemi alırsanız ve e, ayarlamamı isterseniz ben ayarlı bir şekilde veriyorum sizlere. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çay tozu topladık şu anda buradan. E, bunun konumunu vesaire değiştirebilirsiniz. Bu arada freeze atıyor arkadaşlar. E, hani çay toplayana kadar freeze atıyor. Haberiniz olsun, hani herhangi bir şekilde bug vesaire yok. Hani adam burada çay toplayıp orada gezemez. Tamamen freeze atıyoruz. Ta ki unfreeze bir yapana kadar. Tabii ki de onu da admin dışında zaten kimse yapamıyor gençler. E, şöyle dört tane topladık arkadaşlar. Son bir tane daha toplayıp e, işleme yerine geçelim isterseniz. E, şöyle beş oldu gençler. Görmüş olduğunuz gibi hemen işleme yerine geçelim. Evet gençler, e, çay paketleme yerine, işleme yerine geldik. Buraya e, paketle çay yazıyoruz. Gençler görmüş olduğunuz gibi bir dakika içinde çaya sahip olacaksın diyor. Bu hani oyun içerisindeki bir dakika arkadaşlar. Normalde e, on saniyede bu işlem bitiyor. Haberiniz olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada çay tozu vardı. İşlenmemiş çay tozu yazıyor. Burada ise işlenmiş çay tozu yazıyor. Gençler hani e, işlenmemiş çay tozu, yani eleklenmemiş, elekten geçirilmemiş çay tozu olarak topluyorsunuz ve normal çaya dönüştürüyorsunuz. Bu çayı da az sonra bir şeye dönüştüreceğiz arkadaşlar. Onları da göstereceğim zaten az sonra. E, şu beş tane seri bir şekilde yapalım gençler. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada e, işlenmiş çay tozları var iki tane. İşlenmemiş çay tozları var iki tane gençler. Hemen onları hızlı bir şekilde gençler e, işlenmiş çay tozuna dönüştürelim. İşlenmiş çay tozunu da paketledikten sonra satışımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Hemen biraz bekliyoruz. Tabii ki de burada son bir adet çay tozumuz kaldı. İşlenmemiş çay tozumuz kaldı. Hemen onu da işleyip e, Satış bölgemize geçeceğiz. Daha doğrusu paketleme bölgemize geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar beş tane işlenmiş çay elde ettik. Hemen isterseniz, e, çayı paketlemeye geçelim. Evet gençler, çayları paketleme alanına geldik. Az önce yanlışlıkla bir tane çay paketledim arkadaşlar. Paketlenmiş çay da bu şekilde gösteriliyor. Bu arada buraya gelip gençler slash paket boşluk çay yazıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi direkt paket çay paketi olarak geliyor arkadaşlar. Ben beş tane çayım var, görmüş olduğunuz gibi beş tane, ee, şu şekilde çaylarımız paketlenmiş bir şekilde geldi. Hemen bunları satma yerine gidelim. Evet gençler, çayları, e, satma yerine geldik. Daha doğrusu çay paketlerini satma yerine geldik. Buraya gelip gençler sat çay yazıyoruz, pardon çay sat yazıyorsunuz gençler. Başarıyla bir çayı iki yüz elli T L'ye çevirdin diyor. Yani iki yüz elli T L'ye sattın diyor arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi bir çay eksildi. Buraya sürekli yapa yapa beş tane çayımızı sattık ve bin iki yüz elli lira para kazandık. Gençler, e, dediğim gibi sistemi aldıktan sonra destek üç gün boyunca benden. Hani bu, e, şeylerini fe-, vesaire ayarlayabilirim. Fotoğraflarını item sisteme bağlayabilirim. E, fotoğraflarını ayarlayabilirim. üç gün boyunca destek alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra, e, tamamen açık bir şekilde, lualı bir şekilde veriyorum gençler. İstediğiniz her şeyi değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz her şeye bakabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu sistemde bu kadar gençler. Bir dahaki sistemlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.